Kız, iyi seneler. Yine bu yılın en rüküşü sensin ha.
Ne demek o?
Sabah anlatacağım.
<laughs> Sana da iyi seneler Ciyo'cum, tatlı Ciyo'cum benim. Derya'la çok mutlu olacaksınız. Bu sene de aşk kazansın ya. Her sene kötülükler oluyor.
Hey be! Şehriban Hanım, sana da iyi seneler. Ben sensiz senelerim var ya. Oh canım annem benim be.
Yengelerin gülü. Ne bu surat? He, yaşlandın diye üzülüyorsun değil mi? Anladım.
Siz canlarımsınız vallahi benim kuzularım, size de iyi seneler.
<laughs> Yenge, saçım bozuluyor. Hadi iyi geceler, ben yatıyorum. İyi geceler kızım.
Annem. Ne oluyor kuzum? Ne saklıyorsun sen benden? Hadi söyle. Hadi annem. Arkadaşlar, elimizde çok az bilgi var. Gizli bir operasyon olacak. Organize şubeyle beraber çalışacağız. Eş zamanlı olarak dikkatli oluyorsunuz, tamam mı? Kulaklarınız telsizlerinizde oluyor. Allah da yardımcınız oluyor. Hadi bakalım. Hadi, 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 hadi.
Ceyhun, bu saate kadar benim neden hiçbir şeyden haberim olmuyor?
Hiç vaktim olmadı be Esra. Ben Fırat'la gidiyorum, arkamdan gel.
Tamam, geliyorum.
Güle güle alın teri sokağa, güle güle.
Vallahi alışmak zor olacak ama en azından özgürüz artık be.
Ya o değil de dedemizi aldık da Servet abi orada kaldı ya.
Ya o Servet abiye şöyle bir doyasıya sarılamadık ya. Üf, bir daha da karşılaşamayacağız. Vallahi çok koyuyor be abi.
İşte nasıl karşılaşmayacağız ya? İstediğimiz zaman karşımızda Servet abi bak.
Vay babalar be.
Ana! Lan ben sana bazen agresif davranıyorum ama ne iyi çocuksun lan sen.
Aferin lan Baho.
Abi.
Ne oluyor lan?
Minibüstekiler! Organize suç çetesi kurmak ve nitelikli dolandırıcılık yapmaktan tutuklusunuz. Alın hepsini.
Al al al. Al al al. Aç aç aç. Al.
İn aşağı, in aşağı.
İn aşağı, in in in.
Kokuyorum ben ya.
Konuşma, yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?